yetmiş sekiz cana mal oldu Bolu yangını ve biz aslında ihmaller ülkesi olarak kendi kendimizi yargıladık, orada kayanları suçladık, önlem almayan, vaktinde yetişemeyen herkese kızdık. Peki biz aslında gaddar bir millet miyiz? Yani bir kişi öldüğünde içimiz hiç yanmaz mı bizim de? Hayır, değil aslında. Bir cenaze kalkar, sanki cenaze bizim evimizden çıkmış gibi olur. Çoğunuz öyle değil misiniz? Haberleri izlerken boğazı düğümlenmeyen, burnunun direği sızlamayan var mı? Ama biz bu duygusal tepkileri vererek iyi bir insan olmayız. Kelebek etkisi yarattığımızı fark ederek, bütüne her an yaptığımız şeyin geri döndüğünü bilerek ancak iyi bir millet oluruz. Duygusal tepki sınıfta kaldık diyorum çünkü o kadar çok böyle vakamız var ki. Kene ısırması sonucu babasını kaybeden biri demişti ki bizim oralarda belli kuş türleri var ve bu kuş türlerinin avlanmaması gereken dönemlerde insanlar avladığı için kene sayısı o yaz çok artmıştı ve benim babamla beraber bir sürü insan öldü o yaz. Bizler o avı sadece keyfimiz için çıkarken ve aslında yasakları delerken hiç fark etmeyiz, bütüne zarar mı vereceğiz, bu sonradan bir ölüme mi sebep olacak? Oysa o avı yapıp aslında o kuş türüne zarar veren insan o evde ölen kişinin üzerinde etkisi olduğunu bilse, o an yüz yüze getirilse en çok onun içi yanar. Biz milletçe içi yanan bir milletiz. Ama